Ne geceleri uyudum, ne de sabahları gördüm. Boş odalarda boğuldum. Yollarda avare dolaştım. Ben seninle var oldum, sensizliğinde yok oldum. Ayrılığının acısı yüreğimde, her gün kahroldum. Gittigin gunden beri hayatın anlamı kalmadı. Seni kaybetmeden önce bilmezdim ayrılığın acısını, sensizliğin bu kadar zor olduğunu. Gittigin gunden beri ağlamaktan yaş kalmadı, göz pınarlarım kurudu. Ne kaldı ellerimde şimdi? Solmuş birkaç resim. Bir de içimi yakan hasretim. Giderken bıraktın beni, bir de seni özleyen kalbimi. Gittigin gunden beri hayatın anlamı kalmadı. Birlikte diktiğimiz çiçekler vardı ya, soldu. Yokluğunda ben de soldum. Dostların vardı kapımızı çalan, sen gittin, onlar da gelmez oldu. Seni anmadığım bir gün bile yaşamadım. Gündüzler geceye karıştı, güneş bile doğmaz oldu. Gittigin gunden beri hayatımın da anlamı kalmadı. Çok teşekkür ediyorum.